Ona bir bırakalım. Hem Nur Hanım'ı dinlediniz hem Coşkun Başbuğ'u dinlediniz. Buyurun Mehmet Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Türkiye'nin her bir karış toprağı bizim için azizdir. Bu ülkede yaşayan her bir vatandaşımız da bizim için azizdir. Dini, ırkı, dili, mezhebi ne olursa olsun bizim için azizdir. Meseleyi doğru zeminde konuşmamız lazım. Çok beylik laflarla varabileceğimiz hiçbir yer yok. Eğer kayyım meselesini Türkiye olarak çok doğru bir zeminde tartışmazsak, çok doğru söylediğimiz sözler bile farkında olmadan PKK terör örgütünün değirmenine su taşıyan bir işlev görebilir. O yüzden benim söyleyeceklerimi hem şu an bizi bölgeden dinleyen bu ülkenin Kürt vatandaşları çok iyi dinlesinler. Hem de bizim mahallede siyaset yapan, siyasetçilere akıl veren arkadaşlarımız çok iyi dinlesinler. Birbirimizin hoşuna gidecek sözler söyleyerek varabileceğimiz hiçbir yer yoktur. Birilerinin duymak istediği sözleri söyleyerek de çözebileceğimiz hiçbir sorun yoktur. Şimdi prensip olarak ben nerede durduğumu çok net bir biçimde ortaya koymak istiyorum. Bir, asla kayyum sisteminden yana değilim. Teorik olarak kayyum sistemi halkın seçilmiş iradesine vurulmuş bir darbedir. Ama her şeyin bir aması var. Ama aması olmayan hiçbir cümle tamam değildir. Hele bu ülkede yaşıyorsanız. Demokrasiden sonuna kadar yanayım. Ama demokrasi yok etmek isteyenlere asla demokrasi izin vermez. Kayyum sistemine karşıyım ama herhangi bir terör örgütünün siyasetini yapıyorsanız siz kendinizi gayri meşru bir alana zaten yerleştirmiş oluyorsunuz. Ortada hangi belediye başkanının veyahut da hangi kayyumun halka ne çok hizmet ettiğini tartışma doğru değil. Yani efendim DEM Partili bir belediye başkanı halka hiçbir hizmet yapmazken ama kayyum atandığında halk büyük bir memnuniyet duyuyor. Büyük bir hizmet yapılıyor. O yüzden halk memnuniyet izharında bulunuyor. Biz bu çerçevede kayyum sistemini savunamayız. O zaman demokrasiye gerek yok. O zaman sandığa gerek yok. Eğer devletin yöneticileri Yerel toplulukları idare ettiğinde, daha çok hizmetle buluşturduğunda, yerel topluluk da zaten bundan memnuniyet duyuyorsa o yerel topluluğun önüne sandık koymamıza gerek yok. Bir başka deyişle, bu nasıl bir yerel topluluktur ki kayyımın yapıp ettiklerinden son derece memnun, hizmetlerinden son derece memnun, sabah akşam da metiyeler diziyor ama önüne sandık geldiğinde gene PKK'nın partisi olan DEM Parti'nin adayına oy veriyor. Mesele hem siyasidir, hem sosyolojiktir, hem de hukukidir. Çok yalın bir dilde anlatıyorum. Ortada bir suç vardır, suçlu vardır. Yargılanan bir insan vardır. 19,5 yıl hüküm giymiştir. Hukuken 19,5 yıl hüküm giymiş bir insanın belediye başkanı olması mümkün değildir. Bütün mesele budur. Yoksa onu alalım, Hakkari halkına daha fazla hizmet yapacak bir valiye oraya atayalım ve Hakkari halkı da çok memnun olsun meselesi değildir. Böyle konuşursak, tartışırsak şu an Hakkari'den bizi izleyen, Türkiye'nin her yerinden bizi izleyen insanların iradelerine karşı siyasi bir suikast düzenlemiş oluruz. Ve farkında olmadan da PKK'nın değirmenine, PKK'nın partisinin değirmenine su taşımış oluruz. Bunu bütün içtenliğimle söylüyorum. Ceza almıştır. Dolayısıyla milletvekili de olsa milletvekilliği düşer. Belediye başkanıysa da belediye başkanlığı düşer. Bu kanunun öngördüğü, hukukun öngördüğü bir yaptırımdır. Kayyum sistemi anayasal bir sistemdir. Bu tür mecburiyetler tahtında herkesin riayet etmek zorunda olduğu bir sistemdir. Ama demokrasilerde asıl olan halkın kendi kendini yönetmesidir. Sandıktan çıkarttığı belediye başkanı, milletvekili, başbakan ve da siyasetçi marifetiyle de kendi kendini yönetmesidir. İsterse o belediye başkanı halka hiç hizmet yapmasın. Halka hiç hizmet yapmadığı için siz bir belediye başkanı görevden alamazsınız. Ama suç işlemişse, suçu mahkeme nezdinde de sabit olmuşsa o artık o koltukta oturamaz. Dolayısıyla Hakkari'deki olay tamamen kanun ve hukuk içinde gerçekleşmiş bir işlemdir. İçişleri Bakanlığımız da kanuna, hukuka uygun bir biçimde gerekli işlemi yapmıştır. Demokrasi kuramı açısından baktığımız zaman Mehmet Metiner olarak, bu ülkenin bir Kürt vatandaşı olarak ama kendini Türkiye'nin Kürdü olarak gören, bu ülkenin Kürdü olarak gören bir Kürt olarak söylüyorum.
Demokrasilerde sadece ve yalnızca siyaset yapılır. Etnik kimlik üzerinden de siyaset yapabilirsiniz. Bunda hiçbir beis yok. Ben Mehmet Metin olarak etnik kimlik siyasetine karşıyım. Mezhepçi, dinsel kimlik siyasetlerine karşıyım. Dindar biri olmama rağmen dinsel kimlik siyasetlerine de karşıyım. Ama bu ülkede etnik kimlik, dinsel kimlik, mezhebi kimlik üzerinden siyaset yapan partiler olabilir. Terörle, şiddetle buluşmadıkları sürece partilerini kurarak halka gidebilirler. Halkı ikna edebiliyorlarsa da parlamentoya girebilirler.
Hı hı.
Ama bir tek şey vardır ki o demokrasinin kırmızı çizgisidir. Her birimizin kırmızı çizgisidir. Nedir o? Terörle asla demokrasi, terörle siyaset asla bir arada olamaz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız bu çizgiyi çok net bir biçimde ortaya koydu. Devletle savaşım halinde olan herhangi bir terör örgütünün siyasal bir partisi olamaz.
Evet.
Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir demokratik ülkesinde böyle bir şey olamaz. Devletle savaşım halinde olan, milletle savaşım halinde olan, hali hazırda da sırtında, elinde molotof kokteyli, Kalaşnikov'u, bombası olan bir terör örgütünün siyasetini yaparak siz asla meşru bir şeye dönüşemezsiniz. Parlamentoda olsanız bile yaptığınız siyaset terörün siyaseti olduğu için yasal olsanız bile gayrimeşrusunuz.
Peki.
Bu çok net. O yüzden öyle halkın iradesinin gasp edildiği, hele hele Kürt halkının iradesinin gasp edildiği şeklinde meseleyi Kürtler üzerinden bir tartışma zeminine çekmek ne kadar yanlışsa, ne kadar yanlışsa kayyım meselesinde durduğumuz teorik yeri doğru anlatmadan sadece ve yalnızca teröre vurgu üzerinden yapacağımız her bir açıklama da işte görüyoruz.
Hı hı.
Son kertede hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Daha dün sandık konuldu. Diyarbakır halkı eminim ki PKK'dan, PKK'nın partisinin siyasetinden de son derece muzdariptir. Ama buna rağmen kendisine hizmet götürecek AK Parti'mizde %17 oy verdi. Ama diğer belediye başkanı da seçti. Bu şu anlamına gelmez. Seçildiği için yaptığı her şey meşrudur. Hukuka, kanuna uygun davrandığı sürece Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi hangi partiye mensup olursa olsun DEM Parti'ye de mensup olabilirler.
Belediyeleri hukuk içerisinde, kanun içerisinde yönettikleri sürece hiçbir siyasetçiyle sorunumuz yoktur.
Hı hı.
Ama Kandil'den aldığı, terör örgütünden, terör baronlarından aldıkları talimatlar doğrultusunda belediyeyi yönetmeye kalkışırlarsa, belediyenin imkanlarını terör örgütlerine peşkeş çekmeye çalışırlarsa, hele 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 insanları ikna edip dağa göndermeye devam ederlerse bunlar suçtur.
Peki.
Dünyanın her yerinde suçtur. <clears throat> Terör açısından da suçtur. Kriminal açıdan da suçtur. Yargı gereğini yapar. Ceza aldığı andan itibaren de belediye başkanlığı düşer. Hatta hatta devlet gerekli gördüğünde suçu bu şekilde sabit olan insanların belediye başkanlıklarına son verebilir. Burada Kürtlük yoktur.
Peki.
Burada demokrasiye suikast yoktur. Buradan bütün Kürt arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza sesleniyorum. Meseleyi Kürtlük zeminine çekenler bilesiniz ki Kürtlere en büyük zararı veriyorlar. Kürt oldukları için onlara el çektirilmiyor. Hatta DEM Partili oldukları için de el çektirilmiyor. Ama terörden aldıkları, terör örgütünden aldıkları talimatlarla siz yönetmeye kalkışırsanız, suç işlerseniz, suç işlemeye devam ederseniz, terörün siyasetini yaparsanız haliyle bu sonuçlar kaçınılmaz olur. O yüzden evet, prensipte kayyum sistemine karşıyız. Sonuna kadar seçilmiş iradeden yanayız. DEM Partili olsalar bile eğer kanuna, hukuka uygun bir biçimde belediyelerini yönetiyorlarsa onlara yönelik hiçbir şeye hiç kimse izin vermez. Ama siz dediğim gibi terör örgütünden talimatlı olarak belediye yönetmeye kalkışırsanız elbette ki hukuk gereğini yapar.
Peki.
Bunun adına da sırf yani Özgür Özel'in yaptığı şey kuramsal olarak doğru olsa bile, teorik olarak doğru olsa bile Özgür Özel'in aslında bilerek yaptığı şey siyaseten oy devşirdiği bir çevreyi memnun etmeye dönük ve Türkiye'nin toplumsal barışı, demokratikleşme süreci açısından da son derece sorunlu bir yaklaşımdır. Bir cümleyle daha tamamlıyorum.
Tabii.
Bakınız, bu ülkenin bir milletvekili, utanç duyuyorum bu demecinden. Kendisini de hiddetle ve şiddetle kınıyorum. DEM Parti'nin eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları, isim vererek söylüyorum. İsrail'le Türkiye'nin birbirinin tıpkısının aynısını olduğunu söyleyerek İsrail burada, İsrail orada ne yapıyorsa burada da bize yapılıyor demek suretiyle çok büyük bir ihanetin içine girmiştir.
Hı hı.
İsrail'in parlamentosunda Gazze'nin hukukunu savunan, Gazze'li Filistinlilerin hukukunu savunan hiçbir partinin varlığına izin göstermezler. Ama Türkiye'de Kürtlerin en büyük partisi AK Parti'dir. Bu ülkede Kürtlerin hukukunu savunan hiçbir parti için Hiçbir tehdit, siyasi tehdit söz konusu değildir. Ama siz bir terör örgütüne sırtınızı yaslıyorsanız ve terör üzerinden de siyaset devşirmeye kalkışıyorsanız, belediyenin imkanlarını da terör örgütünün amaçları doğrultusunda kullanıyorsanız suç işlemiş oluyorsunuz. Kürt olduğunuz için değil, sadece ve yalnızca DEM Partili olduğunuz için de değil, terörle olan bu bağınızdan dolayı suç işlemiş olduğunuz için görevden alınıyorsunuz. Bu yüzden kayyum sisteminin bu sonuçlarına, bu sosyolojik gerçeklerimizi bildiği halde karşı çıkanların bu ülkenin toplumsal barışına yaptıkları zararı da artık görmeleri gerektiğine inanıyorum.
Peki. Şimdi